Koç, duygularını bastırma, ifade et. Kariyerle ilgili farkındalıklar seni yeni bir yola sokabilir. Liderlik fırsatları doğabilir. Boğa, rutin dışına çıkma isteği artıyor. Yeni şeyler öğrenmek, ufkunu genişletmek için harika bir gün. Fikirlerin değer kazanabilir. İkizler, finansal konular ve ilişkilerde denge arayışı ön planda. Derin bağlar kurmak ya da bir borç meselesi gündeme gelebilir. Yengeç, İlişkilerde test zamanı. Ben ve biz arasında denge kurmak gerek. Duygular yoğun ama farkındalık yüksek. Aslan, İş ve sağlık konularında düzen kurma ihtiyacı var. Günlük sorumluluklar seni biraz yorabilir ama akşam saatleri daha rahat. Başak, Yaratıcılık ve aşk ön planda. Duygularını ifade etmekten çekinme. Sanatsal projeler için ilham dolu bir gün. Terazi, Ev ve aile konuları gündemde. Duygusal dengeyi kurmak için içe dönmek gerekebilir. Dinlenmeye zaman ayır. Akrep, İletişim ve fikir alışverişi seni dönüştürebilir. Yeni bir bakış açısı kazanmak için harika bir gün. Duygular yoğun. Yay, maddi konulara odaklan. Güvenlik ihtiyacın artabilir. Harcamaları kontrol et, gelir artırıcı fikirler gündeme gelebilir. Oğlak, kendini tanıma ve ifade etme zamanı. Duygular su yüzüne çıkabilir. Kişisel hedeflerde dönüm noktası yaşanabilir. Kova, içe dönme ve ruhsal temizlik zamanı. Rüyalar, sezgiler ve geçmişle yüzleşme gündemde. Sessizlik sana iyi gelecek. Balık, sosyal çevre ve gelecek planları ile ilgili ciddi kararlar alabilirsin. Dostluklarda mesafe koyma ihtiyacı doğabilir.